Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynayacağız. Ee, gerçekten on elmasımızı direkt alıyoruz. Direkt on elmasla başladık. Çok güzel. Başlamış. Hmm. Katılsam mı? Bittin. Seni kasmıyoruz zaten. Ha, yüz elli puana ulaşamam ben iki gün. De ulaşsam bile istemem ya ben. Ücretsiz. Ben de çıkmaz ama ya. Videoyu durduruyorum, hemen geliyorum. Fark ettiyse özellikle bastım ona. Gerçekten şimdi çıkar diye. Haydi. Görünmez top. Sıradan paket. Yapma ya. Ay, çıkacaktım ben hep altıda eğleniyorum ya. Neyse. Ücretsiz paketimiz var. Kazı kazan zaten istemiyoruz. Muhafız çıkma garanti. Şimdi bir efsanevi açabiliyor muyuz? Ona bakacağım. Efsanevi açabiliyorsak yapacağım. Sezon dört maç oldu. Falan filan filan. Yok. on tane vampir lord çıkmayacağı için hiç açmayı düşünmüyorum. Şu anda öyle bir isteğim yok. Biz turnuvaya katılalım. Kimle katılıyoruz? İbo ile katılıyoruz. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet, katılıyorum. Bir dahaki videolarda telifsiz müzikler açacağım. otuz tane zaten zümrüt veriyor. otuz tane zümrüt kazanmak da iyidir de biz bunu istiyoruz. yüz elli taş değerinde kırk beş tane elmas gelse falan çok iyi olur ya. Bayağı iyi olur yani. Ben sekiz yüz tane biriktiriyorum. Yani büyük ihtimalle tamamını biriktiremeyeceğim. Bunu ben de biliyorum ama yine de bir, iki, üç, dört tamam. dört maça yetiyor. Aa, galiba yeneriz. Daha güçlü olmamız lazım ondan. Hiçbir şeyimiz yok. Tamam, bir gol. Hiç süper gücüm.
Tamam. Adamın kaskı falan yok. Bayağı boyu düşük. Yani büyük ihtimalle alacağım. Çünkü bayağı düşük boyu bana. Bir seviyeyi tutamadım gerçekten, bu benim suçumdu. Ama sanmıyorum yenileceğimi. Yani çünkü boy açısı aslında çok bir farkımız yok ama bu boy gerçekten çok e, önemli bir şey bu oyunda. Yani boyunuz kısaysa rakipten güçlü olsanız bile rakip her türlü golü atar. Yok yok. Yenme şansı az yani. Vay bak. Hiçbir şey yapmayacağım. Hiç sıkıntı değil. Vay bak. At onu ya. Kral. İşte. Bak. <clears throat> At onu. At onu. Al işte. Yani zıplasa bile zor tutardı. Yani. Altı. Ah, neyse. Hiç sıkıntı değil. Adam çift gol bekliyor büyük ihtimalle. Süreyi uzattı. <laughs> O girdi, güzel girdi. Bu da girdi. Tamam, yok. Ben çift gol falan atacak sandım da. Yok. Güzel bir şekilde maçımızı kazandık. beş dakika nasıl oldu onu da anlamadım. Yani bir buçuk dakika zaten maç, bu net bir şey de. Neyse. dokuz altı sen ne yarayacak? Şey, hemen maça başlayalım. Hiç bırakmayacağım yani. Montajda mayı da pek düşünmüyorum aslında. Belki şarkı falan eklerim o kadar. Ama o telif yerim onda da doğru. Tamam. Bu bizi yener. Ama Medusa daha güçsüzdü bizden değil mi? Medusa'yı daha güçsüz diye. Aha, benim boyum geçiyor. Benim boyum nasıl geçiyor? Ama yuh ya. Gerçekten yuh. Bakın Medusa'nın boyu da benden uzun ve şu anda yani uzun olması lazım. Şu anda yeniyor. Bu benim.
Hadi evet. Güzel. Gir be. Giremedi mi? Taktik yapıyor. Çok güzel taktik. Oyuncu. Çok ihtiyacımız yok zaten. Bu şeye. Ama kazanırsak da gerçekten iyi olabilir. Bir elmasa tamam. Bir elmas değer ya. Nasıl girdi? Gerçekten güzel girdiriyor. Ne diyeyim yani. Ama bak ben sana güzel diyorum. Adamın yaptığına bakar mısınız? Olmadı. Ne yapalım? Yani ikinci turdan yenilmek de bayağı bir kötü olsa da. Ay, çakal gerçekten. Ayrılalım bari turnuvadan. Neyse. Paramız var zaten. dört bin paraya hiçbir şey yükseltemeyiz değil mi? Bu kısım zaten full yükselmiş. Sadece şimdi Bovic kaldı, bu kaldı, bayağı kaldı aslında ya. Aynen. Sen sezonda sezonda bir maç atmadın ki. Onu da sezondan mı sayıyor? Ücretsiz paketine falan e, gitmeyeceğim. Devam ediyorum ben. Ama e, bir karakter daha maxlamak istiyorum. Zaten iki karakterim var. Zaten niyeyse çıkmıyor. Karakter çıktığında elmas yerine verir. Bu karakter çıkmıyor. Onu da lütfen yorumlara yazarsınız. Ben o o şeyi bilmiyorum. O olaydan haberim yok. Yani niye çıkmıyor bilmiyorum. Bu arada boyu nasıl benden yüksek? Onu da hala anlamış değilim zaten.
Ama yok ya, boyu benden yüksek olma imkanı yok gerçekten. İşte. Hayda iki. Ben geleyim de atacaksın değil mi? Ama yok böyle gerçekten boyu uzun ya. Boyu uzun değilse de yok. Boyu uzun ben. Bak bu adamları hiç sevmiyorum gerçekten. Yani oyunda başka bir şey yazmak olsaydı. Ya nasıl girmedi? Nasıl? İlginç, gerçekten ilginç. Hop. Ha <laughs> ya. Bir de hareket yapıyor ya. Gerçekten bir de hareket yapıyorsun ya. Yok. Ya yok, ben kaçtım ya, kaçtım. Yok, kazanma şansımız yok. Neyse, kanala abone olup like atmayı e, unutmayın. Görüşmek üzere.